Duygu'dan bir telefon tabii hem beni korkuttu bu iş. Ne yapıyorsunuz? Ben de saçımı yıkamıştım. Dedim ya ne var ne olsun bir şey. Neredesin? Evdeyim. Niye hayır olsun? Kadını bir yere göndermiş. Müdüre de demiş ki ben demiş yarım saat falan gecikeyim demiş. Gecikme arasında kadın gecikmiş bu arada gittiği yerden. Bana yani ben biraz çocuğun yanında durabilir miymişim Metin'in yanında?
Bu taraftan bakalım bu arada.
Hadi bak.
Muhteşem resimler. Ne demedi ki?
Kimmiş? Şurada bir isim var.
Gülruh okuyorum.
Gülru Hanım'ın.
Gülruh Hanım'ın.
Tanıştırırım şimdi hepsiyle arkadaşlarımızı.
Muhteşem resimler.
Güle güle gidin. Çok teşekkür ederim. Katıldığınız için, geldiğiniz için her zaman başım üstüne bekliyorum inşallah.
Ee, gelebiliyoruz değil mi yine?
Tabii her zaman. İki, iki hafta getirirsiniz.
Mesela misafir getireceğim pazar günü.
Yaklaşık iki hafta buradayız inşallah.
Tamam hocam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ellerinize yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim canım. Güle güle. Allah razı olsun.
Evet, tamam benim gözümle alakalı herhalde. Ben şöyle
Bakmak istiyorum. Ne güzel olmuş. Meryem Hanım, tebrik ediyorum. Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden güzel. Aa, bu resim gördüğümde yarımdı.
Evet.
Çok güzel olmuş. Hakikaten çok güzel olmuş. Muhteşem.
Emel.
Ben de.
Şadiye Hanım'ın bu Michel, Michel var bir tane. Bak bak şunun bir tanesi. Gel.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Buraya efendim. <laughs> Teşekkür ederim. Bekliyorum inşallah.
Ondan da kaydolabilirmiş.
İçeridekileri de götürün.
Tamam.
Meslek kimliğimle de belki olabilirmiş. Bakacağız. Anam beni atarlar sınıftan nasıl olur?
Beraber yapacağız.
Ay şuna bakar mısın? Hemen hemen şuna bak. Bir bebek.
Muhteşem bir şey. Bir bebek doğdu.
Evet bir de altından bir uğur böceği geliyor.
Ya böyle muhteşem bir şey olamaz ya. Böyle muhteşem bir şey olamaz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim işte.
Teşekkür ederim. İyiyim.
Benim de dağlarım.
Sağ olun canım.
Dağlarım.
Evet, bu taraf bizim. Evet. Tamam Ömer Bey. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Güle güle gidin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bir de işte Van Gogh böyle sarıları seviyorum. Sarıları seviyorum bak hemen.
Hocam şartları sıralıyor Güler Hanım, diyor ki beni tembel sırasına koymayacaksanız diyor.
Evet, söyledi bana. <laughs>
Harika. Ben hangisine bakacağımı şaşırdım.
Bunlar peyzaj değil mi? Ben
Teşekkür ederim. Güle güle gidin. Sağ olun.
Peyzaj bunlar.
Bak ben dumanı tutuyor. Çok güzel. Üç tane ördek arka arkaya gidiyorlar. Of of, atlar da çok güzel.
Şu ışığa bak. Şu yüzdeki ışık.
Değil mi? Ben hemen Sibel Hanım resminize bakıyor arkadaşlar. Buyurun gelin. Sibel Hanım geliyor. Tanışın Sibel Hanım'la hem.
Her şey bir arada.
Sibel Hanım'ın çalışması, Emel Hanım, Güler Hanım tanışın. Ee, ailemize katılacaklar.
Memnun oldum. Teşekkür ederim. Her şey çok güzel. Ellerinize sağlık. Hangisine bakacağımı bilemiyorum. Hepsi çok güzel.
Senin güzellerin geçerli. Benimkiler.
Teşekkür ederim.